Nisan ayı gökyüzünün bizlere mesajı Hazreti Mevlana'dan. Her zahmete, meşakkate kızar kinlenirsen, cilalanmadan nasıl ayna olacaksın? Her birimiz arzu eder, mücadele edersek bir elmas tanesi gibi ışıldayabiliriz bu hayat yolculuğunda. Nisan ayında yılın ilk güneş tutulması gerçekleşecek. Tutulmalar önemlidir. Emek demeden yürümeyi, yürümeden koşmanın mümkün olmadığını hatırlatır, öğretirler bizlere. Nisan ayı gezegen geçişleri, gerçekleşecek yeni ay, dolunay ve gerçekleşecek tutulmanın yansımaları, burçlara etkileri, dünyaya, ülkemize yansımaları tüm detaylarıyla astrodeha nokta com ve YouTube AstrodehA'da sizlerle. Şimdi mücadele etme, zorluklar karşısında sinip köşemize çekilmek yerine kendimizi geliştirerek mücadele edip haklarımıza sahip çıkma döngüsü. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.